Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dünden bugüne son durumu değerlendireceğiz. Biliyorsunuz günlük bir seri başlattık. Kısa kısa videolar halinde en azından günlük hangi hareketler, hangi seviyeler önemli diye sizleri bilgilendirmek için gayet de ya yeni başladık ama dün paylaştığımız video gayet güzel bir şekilde analizimiz çalıştı. Şimdi bugünkü videomuz biraz daha ayrıntılı olacak. Kademe kademe ilerleyeceğiz. Bak, baktığımız zaman öncelikle orta vade için söylemek istiyorum. Bakın orta vade için ne dedik? Tekrar hatırlatalım. otuz bin beş yüz, ya şöyle şurası otuz bin sekiz yüz, yirmi dokuz bin altı yüz. Bu seviyeler altında günlük kapanış görmediğimiz sürece şahsen ben yirmi beş binleri, yirmi binleri beklemiyorum. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi gelelim kısa vadede. Ne var? Kısa vadede baktığımız zaman e, canlı analizinde paylaşmıştık dünkü videomuzda. Şurada bir kanal olduğunu, bu kanal içinde kaldığı sürece yükseliş devam eder dedik. Ancak kanal altına inerse arkadaşlar düşüş gelebilir. Nereye kadar, nerelere kadar gelebilir, nerelerden dönebilir diye sizleri bilgilendirdik. İlk ara desteğimiz ne dedik? otuz iki bin beş yüz seviyeleri, otuz iki bin sekiz yüz, otuz iki bin beş yüz aralığı. Bakın tam otuz iki bin beş yüz seviyesinde mum kapanışını yaptı. Nereden geliyordu bu ara desteğimiz? Bizim logaritmik trendimizden geliyordu. Aynı zamanda bakın şurada destek olmuş, burada destek olmuş, burada da destek olabilir dedik arkadaşlar. Baktığımız zaman destek olarak görevini yaptı. Şu an hani yaklaşık olarak otuz üç bin beş yüz seviyelerine kadar iğnesini attı. Şimdi ne dedik? Burada almak risklidir. Şahsen ben burada almam. Zaten şurada short'tan kazanacağımı kazanırım. Kanal dışına çıktığında aynı şekilde Ethereum için de söylemiştik. Ona da değineceğiz. Burada trene atlamam da çünkü bu direnç var önünde. Çok yakın bir direnci var. Hani bu direnci kıramayıp tekrar aşağıya salabilir. Hatta buradaki otuz iki, otuz iki bin beş yüz desteği altına inerse otuz bin sekiz yüz seviyelerine kadar inebilir. O yüzden neyi beklerim? otuz üç bin beş yüz seviyelerinde üzerinde tutunmasını beklerim. Bir kalıcılık görmek isterim. otuz üç bin beş yüz seviyesi üzerine kendisini atar. Orada şöyle bir bir saatlik mum kapanışı yaparsa arkadaşlar otuz dört bin beş yüz seviyesine hedef koyarım. Buraya kadar ilk etapta çıkış beklerim. Daha sonra otuz beş bin seviyesi. Eğer bu otuz dört bin beş yüz seviyesi kırılırsa otuz beş bin direnci, otuz beş bin direnci üzerinde dört saatlik mum kapanışı görürsem otuz altı bin dört yüz altmış seviyesi, daha sonra otuz yedi bin sekiz yüz altmış, daha sonra otuz dokuz bin üç yüz diye gidiyor. Zaten günlük videolarımızda yarın e, artık videoları şöyle akşama doğru paylaşmak istiyorum. Yarın e, son durumu tekrar ederiz. E, hangi hareketler gelebileceğini. Şimdi bugün için baktığım zaman yarınki videoya kadar söylediğim gibi otuz üç bin beş yüz seviyesi üzerinde kapanış görürse görürsem stoplu bir şekilde, kesinlikle stoplu bir şekilde, çünkü bu analizdir yüzde yüz çalışacak anlamına gelmez. Stoplu bir şekilde alımımı yaparım. Long da açarım, spotta da ilerlemek isterim. Sıkıntı yok. Ama, ama baktığım zaman şöyle bakın şurada ne görüyorsunuz?
Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Simetrik üçgen formasyonu oluşturuyor arkadaşlar. Eğer burası gerçekten bir dönüm noktasıysa simetrik üçgen formasyonu oluşuyor ki dönüm noktası da oldu. Ee, şöyle trende biraz daha yaklaştırayım. Şimdi baktığım zaman simetrik üçgen formasyonunun mantığı nedir? Simetrik üçgen formasyonunda arkadaşlar eğer bu üçgen yukarıya, yani üst çizgisi kırılırsa, yukarıya yönlü kırılım olursa çok güzel bir şekilde üçgenin şu seviyesi, yani otuz altı bin dört yüz altmış seviyelerine kadar yükseliş beklenir arkadaşlar. Ancak üçgen aşağıya kırılırsa üçgenin bu seviyesi olan otuz bin sekiz yüz seviyelerine kadar düşüş beklenir. Yani simetrik üçgen hangi yöne doğru kırılırsa o yöne sert yükselişler ya da yükseliş devamı beklenir. Aşağıya yönlü kırılırsa düşüş devam eder simetrik üçgen aşağıya kırıldığı için. Bu simetrik üçgeni takip ediyoruz. Zaten bu simetrik üçgene baktığım zaman tam olarak benim otuz iki bin beş yüz seviyelerindeki desteğimle kesişiyor. Yani aşağıya kırıldığında aslında simetrik üçgenin alt çizgisi de aşağıya kırılmış olacak. Yani otuz iki bin beş yüz seviyesi buradaki ara destek yine görev yapmış olacak. otuz iki bin beş yüz seviyesi altına inerse hem simetrik üçgen formasyonu aşağıya kırılmış olur, hem de ara desteğim kırılmış, trend desteğim kırılmış olur. otuz bin sekiz yüz, otuz bir bin, otuz bin beş yüz aralığını tutalım. otuz, çünkü şurada mum kapanışımız var. otuz bir bin, otuz bin beş yüz aralığına kadar bir düşüş gelebilir. Burada e, işte hamlenize göre short long mu yapıyorsunuz ya, ya da elinizde e, al sat mı yapıyorsunuz, miktar artırımına mı gidiyorsunuz? Tabii ki tüm karar sizin. Ona göre e, benim analizim bu şekilde, bu şekilde hareket edeceğim ben. Bu seviye altına inerse e, düşüş devamı bekleyeceğim arkadaşlar. E, otuz üç bin beş yüz üzerinde kapanış, bir saatlik kapanış dahi gelse e, çok hızlı bir şekilde hacimli kırarsa direkt de atlarım arkadaşlar. otuz dört bin beş yüze bakarım. otuz dört bin beş yüze çünkü gelip vurup vurup tekrar geri geliyor. Hani buradan topladığımı burada satmaya hazır olurum. Eğer burayı kıramazsa, kırarsa devam ederim otuz beş bine kadar. otuz beş bini kırarsa otuz dört bin, otuz altı bin dört yüz altmışa kadar beklerim. Böyle sırasıyla dirençleri beklerim. Şimdi baktığım zaman çok kısa vadede hani bu videoyu paylaştık. Şu an çok yakın otuz beş bin seviyelerine. Şimdi şöyle bir şey olabilir. O yüzden hani şurada atlamıyorum da otuz, otuz, pardon otuz üç bin beş yüz seviyeleri. Çok yakın bu seviyelere. Neden burada atlamıyorum? Çünkü otuz üç bin beş yüz seviyeleri direnç gelip buradan tekrar aşağı yönlü gidebilir. İşte burada destek var. Bu desteği de aşağı kırarsa düşüşü devam eder. O yüzden biraz daha sabrediyorum. Hatta daha garanticiyseniz şu kırmızı üst trendin kırılımını beklemek daha doğru olabilir açıkçası. Belki daha az kar edersin ama daha garanti hareket edersin. Çünkü böyle bir düşüş senaryosu da var. Ee, ona göre siz kendi risk analizinizi yapmanız gerekli. E, bunun canlı analizini dünkü videoda paylaşmıştım zaten. E, siz tekrar altta e, paylaşacağım açıklamalarda canlı analizini bulup Anlık olarak takip edebilirsiniz. Bitcoin için orta vadede söyledik. Dikdörtgen formasyonu aşağı kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Şöyle kısa vadede de hem bir simetrik üçgen formasyonumuz var hem de hemen önümüzde otuz üç bin beş yüz direnci var. Bunu da söylediğimize göre Ethereum'a geçelim. Şimdi Ethereum önemli. Neden önemli? Altcoin'lerin abisi dedik Ethereum'da. Aynı şekilde Ethereum'da bir formasyon olduğunu söyledik. Ne dedik? Ethereum'da dünkü günlük videomuzda bir yükselen kama formasyonu olduğunu ve bu yükselen kamanın genellikle aşağıya kırılacağını, hatta dünkü videoda aşağı kırıldığını söyledik. İlk etap nerelere kadar düşüş gelebilir? Bunu da sizlere söyledim. Açık açık neyi de söyledim? Ben shortlayacağım arkadaşlar dedim. Ethereum'da eğer bu kırmızı çizgi kırılırsa shortlayacağım. O kadar çünkü e, analizime güveniyordum. Yaklaşık yüzde onluk bir düşüş geldi. beş x'ten yüzde elliden fazla yüzde on bire kadar bir düşüş geldi. beş x'ten yüzde ellilik diyelim biz buna. Hadi yüzde kırklık diyelim ya. E, iyi yakalayamayanlar için bir kazanç elde ettik. Şimdi baktığımız zaman bakın desteklerin önemi. Şurada bak ara destek vermişiz. Yaklaşık olarak iki bin yüz seksen dolar seviyeleri hiç tutunamamış dostum. Hiç tutunamamış. Direkt aşağıya indi. Demek ki bu destekten aşağı indiyse diğer desteğe kadar düşüş beklerim. Benim diğer desteğim açıkçası iki bin yirmi beş seviyeleriydi. Yaklaşık olarak iki bin kırk sekiz seviyelerinden döndü. E, çok yakın bir bölgeye kadar iğnesini attı, döndü. E, başarılı bir analiz olarak sayıyorum. Hani e, o kadar e, küçük şeylerde sıkıntı yok. E, yüzde onluk bir düşüşle beni yanıltmadı. Şimdi baktığım zaman Ethereum'da da tekrar yükseliş görebilmemiz için şu iki bin yüz seksen seviyeleri üzerinde en azından iki saatlik Ethereum için iki saatlik mum kapanışı görmem gerekli. Göremezsem şöyle bir düşüşün, böyle bir düşüşün arkadaşlar şu kadar, şuraya kadar bir tepki yükselişi hakkı var açıkçası. Burayı kırarsa bu tepki yükselişi değil yükselmek istiyor derim. Ama burayı kıramayıp şu şekilde tekrar düşüp bu desteğe kadar, bu destekte de tutunamayıp şu alana, yani kamanın aslında yükselen kamanın asıl alanına kadar düşme şeyi var, ihtimali var. Ona göre hareket ediyorum. O yüzden her zaman işlemlerimi stoplu bir şekilde yapıyorum. Ee, yarınki videoya kadar da Ethereum'da bu seviyeleri takip edeceğim. iki bin yüz seksen seviyesi üzerine iki saatlik mum kapanışı gelirse Ethereum'da yükseliş beklerim ve Ethereum'da ya da altcoin'lerde tekrar trene atlarım. Ee, şurada altcoin'lerde de Bitcoin'de de Ethereum'da da kaçtığımı e, Bitcoin analizinde de Ethereum analizinde de sizlere dün söylemiştim. Ethereum için önemli direncimiz iki bin yüz seksen. Ara desteğimiz iki bin yirmi beş, iki bin kırktan döndüğü için iki bin kırkı da sayıyorum. Böyle baktığım zaman böyle tam iki bin yirmi beş iki bin kırk seviyeleri ara desteğim arkadaşlar. Bu destekten döndü. Gelip tekrar olası bir saatler sonra şöyle bir düşüş gelirse yine bu desteğe bakarım. Bu destek desteği kırdığı anda bin sekiz yüz yetmiş seviyelerine kadar bir düşüş beklerim. Yani şu alanın içine kadar düşüş beklerim. Ona göre hareket ederim. Şimdi Total ikiye bakalım, altcoin'lerin asıl ee, grafiği diyelim. Çünkü Total iki altcoin'lerin piyasa değeridir. Dün Total ikide de uyardık arkadaşlar. Altcoin'lerde olanlar için ne dedik? Total iki şu alt trendini kırdı. Düşüş devamı gelebilir. Bakın burada düşüyordu zaten. Bunu kırdıysa düşüş devamı beklenir. Desteğin altına da indi. İnmesiyle nereye kadar düşüş olabilir? Bunu haftalardır kullandığımız destek dirençlerde baktığınız zaman çok güzel çalışıyor. Bakın direnç olarak görev yapmış. Şurada destek olarak görev yapmış. Şu an yine destek olarak görev yaptı. Kaç? yedi yüz otuz bir seviyesi. yedi yüz otuz bir seviyesinde dönüş bu şekilde görüldü. Burada trene atlanabilir. Tabii ki stoplu bir şekilde. Nereye kadar? Bir tepki yükselişi dahi olsa yüzde beş yüzde on küçük spotta karlar ya da e, tepki yükselişi yüzde beş yüzde on, long pozisyonda yüzde yirmi beş yüzde elliye kadar kazanç sağlayabilir arkadaşlar. Yani yüzde onluk bir yükseliş beş x'te yüzde ellilik bir kazanç sağlayabilir. Tabii ki long short pozisyonlarda zararı da fazla olabilir. Ama desteğimize baktığımız zaman yedi yüz otuz bir güzel bir şekilde çalıştı. Şimdi nereye kadar gidebilir? Nereye kadar gidebilir? Baktığım zaman aslında şurada bir ara direnci var. Açık söylemek gerekirse. Kaç seviyeleri? Yaklaşık olarak yedi yüz elli seviyeleri. yedi yüz elli seviyeleri üzerinde kapanış yaptıktan sonra yedi yüz seksen seviyelerine kadar çıkış beklerim arkadaşlar. yedi yüz seksen seviyesi üzerine çıkarsa yaklaşık olarak şuradaki ara direnç olarak çok güzel bir direnç seviyesi oldu bizim için. Şu seviyeler yedi yüz doksan dokuz sekiz yüz seviyelerine kadar bir yükseliş beklerim. Şu an için şöyle bir düşüşün bu kadar bir tepki yükselişi olabilir. Ancak e, olası bir yedi yüz elli seviyesi üzerinde kalmasıyla altcoin'ler yoluna devam eder. yedi yüz seksen seviyelerine bu kırmızı alan içine kadar yoluna devam eder. Yükselişine devam edebilir. E, açıkçası Bitcoin ile Ethereum'u daha sıkı takip ediyorum. Yani Bitcoin, Bitcoin şu an çünkü piyasaya tamamen hakim duruyor. Bitcoin ne hareket yaparsa geneli aynı hareketi yapıyor. Altcoin'lerde önemli seviyeler bunlar. Zaten Bitcoin'e paralel olarak hareket ediyor. Şimdi Bitcoin'i tekrar hatırlatalım. Ne diyordum ben her zaman? Bitcoin'de nereden alıyorsam altcoin'leri de o anda alırım. E, Bitcoin'de de otuz üç bin beş yüz üzerinde kalıcılık görürsem altcoin'lerde de o şekilde alırım. Total ikiyi de tabii ki takip ederim. Ethereum'u da tabii ki ta- takip ederim. üç parametre takip etmek gerekli şu an bu piyasada. Total iki, Ethereum, Bitcoin zaten hemen hemen Bitcoin başı çektiği için diğerlerini de aynı hareket, diğerlerine de aynı hareket yaptırıyor. Önümüzdeki süreçte bunları takip edeceğim arkadaşlar. Günlük videolarımızı paylaşıyoruz. Günlük analizlerimizi paylaşıyoruz. Twitter üzerinden takip etmeyenler takip edebilir. Abone olmayanlar abone olabilir. Bu şekilde hareket edeceğiz. Altta canlı analizlerini de paylaşıyoruz. Yani e, aklınıza tutmanıza gerek yok. Linke tıkladığınız zaman telefondan giriyorsanız ekranı yan çevirin arkadaşlar. Oynat tuşuna basın. Anlık olarak işte burası kırılmış mı kırılmamış mı, bu seviye kaçtı, eğimden dolayı değişiyor. Bunları takip edebilirsiniz. Anlık olarak bakarsın kırılmış neyi? Alttaki desteğe kadar, bu trende kadar bir düşüş gelebilir. Şimdi baktığın zaman bu kırmızı çizgi, olası bir düşüşte buradaki kırmızı çizgi Ya da tam olarak otuz iki bin beş yüz seviyeleri kırıldı mı kırılmadı mı bak, çünkü eğimden dolayı değişiyor mesela. İlerleyen zamanda aslında kritik nokta otuz üç bin üç yüz kırk yedi seviyeleri olacak. Ee, olası şunun içinde şöyle bir hareket gördüm mesela. Çıkamadı ne yukarı ne aşağı ne yukarı ne şurada sıkıştı. İşte burada takip edeceksin, eğimden dolayı değişiyor. Bak otuz üç bin dokuz yüz yaklaşık otuz dört bin seviyesini yukarıya kırarsa hızlı bir şekilde otuz beş bine gider. Ama şurada da otuz üç bin üç yüz seviyelerini kırarsa mesela on dört Temmuz'da hızlı bir şekilde aşağıya iner. Bunun için de canlı analizlerini bu şekilde takip edebilirsiniz diyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.